Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunan Genelkurmay Başkanı General Konstantinos Floros, Lockheed Martin'in 5. nesil savaş uçağı F-35 Lightning II'yi ürettiği Fort Worth tesislerini ziyaret etti. ABD'li Lockheed Martin şirketinin F-35 Lightning II savaş uçağını ürettiği Teksas'taki Fort Worth tesislerini ziyaret eden Yunan Genelkurmay Başkanı Floros, F-35 üretim hattını gezdi. General Floros, F-35'in 3 farklı konfigürasyonu A, B ve C'nin montaj hatları, boya tesisi ve uçuş testleri hakkında bilgi edindi. Üretim hattından çıkan F-35'lerin test edildiği uçuş test hattını da ziyaret eden Floros, F-35 üretim hattında yakında Yunan bayrağı dalgalanacak açıklamasında bulundu. Yunan General, F-35'in ardından ise Yunan Hava Kuvvetleri'nin F-16 Blok 70 modernizasyonu ile Yunan Deniz Kuvvetleri'nin P-3B Deniz Karakol Uçağı modernizasyonu programları hakkında bilgi edindi. Uzun bir süredir F-35 tedariki için temaslarını sürdüren Yunanistan, Müşterek Taarruz Uçağı Program Ofisi yetkilileri ile geçtiğimiz ay Atina'da bir araya geldi. JSF Program Ofisi yetkililerinin son 6 ay içerisindeki 3. Yunanistan ziyaretinin ardından, General Floros da F-35 üretim hattını ziyaret etti. Yunan hükümeti kaynaklarına göre Yunanistan, F-35 alımı kapsamında ABD'ye talep mektubu yolladı. LOR süreci, genelde 18-24 ay kadar zaman alabiliyor. Anlaşma sağlanması durumunda Atina, 2028 yılında F-35'lerin Yunanistan'a teslim edilmeye başlanmış olmasını umuyor. Yunanistan'ın toplamda 3-3,5 milyar dolara 18 ila 24 adet F-35 savaş uçağı tedarik etmesi bekleniyor ancak bu veriler zamanla değişiklik gösterebilir. Mevcut pakete göre eğer Yunanistan programa katılmaya karar verirse 20 uçaktan ilkinin 2026 yılında teslim edilmesi ve son uçağın ise 2031 yılında teslim edilmesi bekleniyor. Yunanistan, 2017 yılı içerisinde ABD ile yaptığı anlaşma kapsamında Yunan Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan 84 adet Fighting Falcon F-16 Block 52 savaş uçağının, Lockheed Martin tarafından F-16 Block 70 konfigürasyonuna yükseltilmesine karar vermişti. Toplam değeri 2,4 milyar ABD doları olan programın ise 2027 yılında tamamlanması planlanmakta.